Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Among Us videosuyla daha karşınızdayım. Ben size demiştim hani 20 like gelirse hilesiz Among Us çekeceğim diye. 20 like gelmedi ama ben yine de çekmek istiyorum. Şimdi herhangi bir odaya girelim. Dolu bu. Son dakika girdim herhalde. Bakın hiçbir yok. Kuramadım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bir like şey abone olmuyorsunuz ki. Arkadaşlar böyle şey konuşuyor olabilirim. Saat 1. Al bakın hatta. 1 saat. Şu adam bana bir dakika. Tamam bir ölmüş. Öldür onu sen. Öldür sen onu. Tam geldim ben. Hop. Dur lan gitmeyin. Ben bunu tek başına bırakmayayım. Bak onu öldürücü o. Öldürdü değil mi? Öldürmemiş yok. Bu adam beni niye takip ediyor? Üç. Üç. Anam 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 hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Daha çok gençim ben. Ya oğlum bir git ya. Ah gel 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 gel. Gel gel gel. Dur gel buraya. Oh gitmeyin, dur sen de kal burada. Oh. Bir like yorum atmıyorsunuz ki ya. Ben şey ne kim beni kovalıyordu ya ha. Muhahaha. Muhahaha. Impostor. Arkadaşlar bu tür videolar daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yine 20 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hadi yallah abi. Hadi yallah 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 yallah.
He arkadaşlar, bir tane yorum gelmişti. Öbürü videomda, yani hile şeyimde. Açıklamaya linkini bıraktım. Size şimdi o bir tane videoya yönlendirecek. Orada yani açıklamadaki linkime basarak video basın, ondan sonra bir tane video yönlendirecek. O videonun da şeyine basın. Öyle yükleniyor. Hı. Arkadaşlar öyle öyle hızlı yaparsanız oluyor. Yani şey oluyor işte, öyle oluyor. Sen niye görevlerini yapmıyorsun? Beyaz bana çok şüpheli geliyor. Bak yürü git. Burada sanki biri vente girdi. Ah, öldü mü? Öldüm. Bu kez tamam, öldüm mü? Dur. Değil. Bak. Bir görev yapacak duruyor. Niye görevin geçeyim bana bak. Bir an o gibi tırstım. Ben başka görev yok mu? Ha, şunu yapayım. Ya öldüm. Hep öldüm diyorum da ölmüyorum neyse. Bu impostor akılsız mı? Aa, bak bu sefer öldüm. Tamam ben öldüm demiyorum ya. Her öldüm dediğimde ölmüyor. Arkadaşlar videonun sesi falan fistan nasıl acaba, çok merak ediyorum. Yani bazenleri çok ses oluyor oyunun. Bazenleri benim sesim çok az geliyor. Videoda sesim iğrenç çıkıyor. Bu impostor salak. Niye kimseyi öldürmedi? Ben olsam öldürüp ventlerde gezerim. Bir kill bir kill'dir. Bu impostor hangisi? Keşke siyah göndermeseydik ya. Çünkü hep peşimde dolaşıyordu. Ben de o siyah zannettim. Ne güzel beni kolluyordu. Şş, alo. Ne yapıyorsun orada? Görev yok, şey yok. Kamera.
Ha, bu vente bak bakayım ne oluyor. Üçümüz de seni olarak. Dur bakacağım. Şu pembeli morlu bana çok şüpheli geliyor ya. Az önce de öyle geliyordu da. Ortaya basacak o büyük ihtimalle. Yok, bence basmayacak. Bassaydı basardı. Ya görev yok mu? Bak dedim ben ortaya basacak diye. Var mı? Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımla oynamamı falan istiyorsanız yine 20 like gelmesini istiyorum. 20 like gelince hem Among Us videosu çekeceğim hem de arkadaşlarımla oynayacağım. Ben değilim diyor. Ben kendime oy veriyordum yanlışlıkla. Arkadaşlarımla falan filan oynayacağım. 20 like gelirse. Şu an bunların hem üçü aman şeyinden biri. Ya ne var ne var ya. Bunu gönderek ya. Orange. Orange. Ya abi şu orangeyi gönderin gönderin. Yallah lobi yapın. Basıp basıp duruyor. Tükürüm boğazıma kaçtı ya. Lan. Ne var ne? Bir orange değil pembeye ver.
Ben de herkese oy veriyorum. Kim kim çıkarsa çıkar ya. Hadi kardeşim. Hah, gitti Pink. Ben orange yani turuncuya verseydim turuncu yallahtı. Ya bu değilmiş. O zaman kesin turuncu. Ya tamam bu. Ya ben diyorum mor diye. Vallahi sana güveniyorum bak. Hop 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 hop. Alo. Şş. Oh gel. Dur dur gitme dur dur. Dur gitme. Orange impostor çünkü dur lan dur. Dur oğlum ben değilim gitme. Dur oğlum öldürmesin bizi. Onun için gitme lan dur dur. Oh sen gel hemen. Ya çıkınca ne bir tane daha görev yapsaydık. Orange orange. Blue gönder lan beni. Blue aynen. Vallahi kim ben bilmiyorum ya. Herkes suç atıyorum ben. Bilmiyorum yani kim olursa olsun. Herkes suç atıyorum ben. Şimdi ben impostor olsam maç bitmişti. Gönderin Allah aşkına beni gönderin. Göreceğiz oyun sonu. Git sen git git. Git. Allah'ım. Arkadaşlar ben burayı durduruyorum. Hı, çıktım. Başka bir maça gireceğim ya. Dur arkadaşlar şimdi bir taktik göstereceğim. 8 kere burada dönün. 1 2 3 4 lan lan 5 6 7 8 9 yapalım hadi. Buraya saklanın bekleyin. İmpostorsunuz.
Bu başlamayacak ya. Yine aynı taktiği yapmak zorundayım. 1, 2, 3. Lan ay be, olmadı. İmpostor değiliz. Ben biliyorum. Burada görev var mı? Yok. Çok yavaş koşuyor ya. Ya şu ortaya basmayın Allah aşkına ya. Arkadaşlar burayı durduruyorum. Yok, durdurmayacağım. Devam. Ve arkadaşlar durdurayım, sıkılmayın. Blue değilse. Arkadaşlar ben şimdi Blue'ya suç attım da. Blue değil. Lol. Speak atmışlar da. O büyük ihtimalle red, yani kırmızı. Büyük ihtimal kırmızı %100 ya. Dur beraber olacak. Bak sen, lan bu ne sinek. Ödüm arı zannettim ben kulağımın içindeki. Bak sana güveniyorum. Arkamdan vurma. O vente mi girecekti? Bir şey anlamadım ya. Şunlarla çıkacağım. Başka odaya geliyorum ya. Arkadaşlar ben şimdi oda kuracağım. Oda bazı kişiler gelince açacağım videoyu geri. Evet arkadaşlar 9 kişi olduk. Son bir kişi gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra başlatacağım. Çünkü bir anda herkes çıkınca tadı olmuyor. Sinir ediyorlar beni. Çıkmayın lan. Çıkın lan yazmış. Ben çıkarım. Yes işte bu. Şimdi içinizden geçme vakti. Admini kafeterya ortaya basmayın Allah aşkına. Kafeteryada bir kişi var. İki kişi, üç kişi.
Arkadaşlar yine aynı taktiği yaptım bak. Bu kıyafeti giyin. Şapka. Sinirleniyorum. Şapkayı giyin. Kırmızı renk giyin. 8 kere orada dönün. Benim yaptığım gibi oraya saklanın, tamamen impostorsunuz. Aynı Türk Türk. Tü Dön buraya girme dur. Tü İlk kaç oldu kendime veriyordum ha. Boş yere şimdi niye onu suç veriyorsunuz? Belki ben öbür el onu öldüreceğim. Değil mi yani? Allah Allah. Sabotaj. Aa, görev yaparken saniye olmuyormuş lan. Onu şeyde biri var. Hemen öldürürüm. Kamerada. Selamun aleyküm. Her tarafı kilitledim. Hemen şurada öldürek de. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu ne ya, saçma sapan şeyler, dur. Şunu atlayak da. Lan hayır ya. Üf, ne indirmesi. Saçmalama. Öyle gıcık oldum ha. He. Videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere.